Hadi anlat bakalım şimdi neler oldu. Efsun anlat.
Dükkana bir tane Orkun diye bir herif geldi. Ondan sonra dedi ki biz dedi fashion shows gibi bir şey yapıyoruz dedi. Efsun Hanım sizin de tasarımlarınızı orada görmek isteriz dedi. Biz de atladık tabii, sonuçta bizim için hani bir çıkış olacak falan diyerekten bir sürü belgeler imzalattı bana. Ben de imzaladım.
Ağlamak yok dedim.
Tamam. No woman no cry diyorsun yani. Sonra biz atladık, defileye gittik. Her şey çok güzel falan ama bir yandan da içim kımıl kımıl. Kulisteyim böyle, normalde Arda gelirdi. Benden bir öpücük alırdı, bir sırtımı sıvazlardı. Bir beş dakika olsun yani beni yalnız bırakmazdı. Bu yok ortada. Meğerse adama çoktan tutulmuş. Ondan sonra defile yaptık, bitti. Alnımızın akıyla her şey bitti. Tam böyle hani dedim ki çok şükür bu sefer yırttık galiba dedim. Adamı çağırdım teşekkür etmeye. O da böyle bir belime hani şöyle bir şey yaptı. Sen Arda bir delirdi. Bunlar bir dövüşmeye başladılar kafa göz. Ben de biraz kızdım yani o kadar insanın içinde sonuçta ne gerek var? Biraz da ağır laflar söyledim belki de yani insanın kocasına söylememesi gereken şeyler belki de yani. Bu çekti gitti. Sonra bu Orkun geldi, dedi ki Efsun dedi şu şeylere bakalım dedi, hani programlayacağız falan. Tamam dedim, teyze hoşları falan yolladım ben, ona bakıyorduk ama benim kafam yerinde değil. Uyumuş kalmışım orada. Ama bu herif de orada uyumuş. Ama ayrı yani.
Arda da duyunca delirdi tabii.
Delirdi.
Efsun kusura bakma ama aynısını Ateş yapsa ben de deliririm.
Ben de delirirdim Bahar. Ama Ateş'ten hesabını sormaz mıydın, konuşmaz mıydın? Arda beni dinlemedi, yüzüme bakmadı bile. Çekti gitti, bu iş bitti diye. Kolay mı öyle ya? Kolay mı? Biz öyle bir ilişki mi yaşıyoruz? Bir kalemde silebileceği bir ilişki mi yaşıyoruz? O kadar badireler atlattık birlikte. Bu mudur yani, dinlemeden terk etmek mi? Sonra dükkana gittim, dükkanda da herkes bana bir yürüdü. Bir posta Ganimet abla geçti üstümden. Ne ahlaksızlığım, ne namussuzluğum, ne kötü kalpliliğim. Ben demiyorum zaten ben mükemmel bir insanım diye. Tamam, yalan bende, riya bende, sahtekarlık bende. Ama Bahar, ben kocamı çok seviyorum. Ben onun namusuna laf getirmem, ben kocamı aldatmam.
Tamam, tamam. Şimdi benim kardeşim o güzel gülümsemesini yerleştiriyor suratına. Aşağı iniyoruz. Kocasıyla konuşuyor, özür diliyor. Meseleyi çözüyoruz. Tamam mı? Hadi ağlamak yok dedim. Şundan da seç bir tane renk gelsin.
Sen ne güzel bir insansın. Başında o kadar dert var. Kalkmışsın burada bana moral vermeye çalışıyorsun. Ben seni yerim kız. Yerim ben seni. O kafandaki de ne kadar yakışmış sana.
<laughs> İşte böyle. Hadi aşağı inip Arda'yla konuşalım.
Konuşalım.